Evet arkadaşlar, şimdi bu büyük olan bir tur atacak. Bu kaç tur atacak? Şimdi bir deneyelim. Şimdi şuradan döndürelim. Hmm. Şöyle. Bu küçük olan bir, iki ve üç tur attı küçük ve büyük olan da bir tur attı. Arkadaşlar şimdi bu bir tur attığında bu üç tur atıyor ya. Bu beş tur attığında bu kaç tur atacak bilmiyoruz. Şimdi Şimdi arkadaşlar, şimdi biz beş, bu büyük olan beş tur attığında küçük olan kaç tur attığını, attığını bilmiyoruz. Ama şimdi çarpma işlemini yapalım. beş çarpı üç eşittir on beş. Kaç tur atacakmış? on beş tur atacakmış. Hoo!